Ümit Öztürk işaretini verdi. Özgür Yankaya ilk düdüğünü çalıyor ve maça Balıkesirspor başladı. Ensariva, Muhammed Reis, Ertuğrul paslaşması. Şimdi Deniz. Muğdat atak yaptı. Sağ kanatta Uğur bindirme yapıyor. Sol kanada Lanavere'ye pas. Lanavere kontrol etti. Ceza alana sokuldu. Lanavere açısından Lanavere vurdu. Top dışarı gitti. Out. Balıkesirspor çok etkili geldi. Muğdat, Ömer çıktı. Muğdat, Ömer. Özgür Yankaya dikkatli ceza alanı içinde. Kafa vuruşu, top dışarı gitti. Zafer'in ortası. Kafa vuruşundan sonuç gelmiyor. Muhammed Reis. Muhammed Reis'in ortası. Hasan'ı geçti. Deniz dokunamadı. Ömer çıktı. İkinci hamle Ömer yetişiyor, taç. Zafer'in ortası. Faruk Ensariva. Top dışarıda, out. Muhammed Reis. Muhammed Reis'in pası, Muğdat hareketlendi. Muğdat vuruyor, Ömer. Balıkesirspor gole çok yaklaştı Muğdat'la, maçın 33. dakikası. Muhammed Reis kale sahasına ters bir kafa vuruşu, top dışarıda, korner. Muhammed Reis kale sahasına sekti top. İkinci hamle Rıza topu ağlara gönderdi ama ağlara giden top gol olarak değer kazanmıyor. Serbest vuruş. Batuhan karşıladı. Ertuğrul hata devam ettiriyor. Sağ kanada gönderdi. Batuhan belini tutuyor. Muhammed Reis ortayı yaptı. Penaltı noktasına doğru. Muğdat ve gol! Muğdat atıyor. Maçın 45. dakikası. Balıkesirspor deplasmanda 1-0 önde. Muğdat PTT 1. Lig'deki ikinci golü. Rıza. Rıza kaptırdı. Yasin topu aldı. Yasin ceza alanına baktı. Şimdi orta yapıyor kale sahasına. Çağrı'ya gelmedi. Son anda müdahale. İkinci hamle Faruk. Okan araya girdi. Okan'ın pası. Şimdi hareketleniyor Hüseyin. Hüseyin Bilican Ertuğrul'a çarpan top Çağrı'nın önünde kaldı. Çağrı kontrol. Çağrı vurdu Faruk. Hasan uzaklaştırıyor. Muhammed Reis. Muhammed. Muhammed Reis. Ömer. Muhammed Reis. Muhammed Reis ve gol! Muhammed Reis dakika 69. Balıkesirspor deplasmanda farkı 2'ye çıkardı. Çok güzel bir gol Muhammed Reis'ten, bir serbest vuruş golü. Taylan ortayı yaptı, aşırtılan top arka direğe gitti. Doğrudan dışarı gidiyor top. Ceza alanı orta Taylan'dan arka direk kafa vuruşu Faruk son anda. Bu arada yardımcı hakem bayrağını kaldırdı, offside. Buğdat. Aykut isabetsiz pas. Özgür Yankaya maçı bitiriyor. Bucaspor 0, Balıkesirspor 2 maçın sonucu.